Yeah, yeah, looking out for the rollers, sipping whiskey from the solo, me sober. Always had a chip, guess it's more so a voter. I'm always too on, you don't never see me sober. Yeah.
Hepinize HemŞehri kanalından merhabalar arkadaşlar, ben Hamza. Bugün yeni serimiz olan Mount and Blade Warband oyununun kayılar moduyla devam ediyoruz. Bir ilk bölümümüz, yani daha birinci bölümümüz arkadaşlar. Kayıtlı oyunum yok. Yeni oyuna başla dedik. Geri girdik. Atılacak arkadaşlar. Devam edecek yani seri. Balans serisi de devam edecek. Oyuna başlama e, merhaba yabancı, At ve Kılıç Warband'e hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Başlangıç olarak karakterinin cinsiyetini seçmelisin. Erkek. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Baban e, ne olmuş olsun baban? Kıdemli bir savaşçıydı. Çocukken yerel lordun koruması olan babanın maaşıyla fakir bir hayattan tırmandınız. Kolay değildi ve eğitim almak için çok fakirdiniz. Genelde sokaklarda kendini korumayı öğrendin. Silahla ve silahsız. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatının başlarında e, bir asilin sarayında hizmetkardın. Şu büyük bölümü okumayacağım arkadaşlar. Altını okuyacağım. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti. O dönem sen e, bir şövalye silahtarıydın. Ama sonra her şey değişti ve kendi başına maceracılık yapmaya karar verdin. Seni bu karara iten sevdiğin birinin kaybıydı. Bir maceracı ol ve atını kaderine doğru sür. Tamam. Gerçekçi olsun. Adımız da Hamza Paşa. Hamza Paşa. Kamil Paşa'dan esinlendim. M S G Kamil Paşa diye bir kanal var. Severim o kanalı ben. Oradan esinlendim. Ben de Hamza Paşa yaptım. Girdik. Tamam. Cilt. Şu güzel. Sakal. Dur bakalım. Saç sakal. Dur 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 dur. Bir model var aklımda. Şu güzel. Şu güzel aynı. Saç modeli. Hep şunu yaparım. Dur göstereceğim. Hep şunu yaparım. Bu güzel. Beğeniyorum ben bunu.
Yaş <laughs> genç olsun. Saç rengi simsiyah olsun. Tamam. Ee, Bizans İmparatorluğu'nun Konstantinopol şehrine giden bir kervana katıldın. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun Bologna şehrine giden bir kervana katıldın. Anadolu Selçukluların Konya şehrine giden bir kervana katıldın. Macarların Budapeşte, Venedik, Venedik, Abbasi, Kudüs. Tabii ki de Anadolu Selçuklu Konya. Ben zaten şu anda Konya'dayım. Konyalıyım ya. Karamanlıyım. Ama Konya'da yaşıyorum. Oo, oo hemen geldi lan. Beklemiyordum. Oyunu güzel oynarım. Hilesiz oynayacağım için zor olacak biraz maceramız. Arada öleceğiz böyle. Selamun aleyküm Konya tüccarı. Devam. Ay burada mısın? Tamam, anlat teklifini. Tamam, ilginç, devam edin. Tamam. Dur bir de şundan görev alalım. Tamam. Şimdi e, tüccarın kardeşini arkadaşlar kurtarmaya gideceğiz. As beni takip ediyor. Dur. Vallahi billahi herkes benim peşimde. Tamam, aldım abi. Gelme lan. Abi gelme be.
We can do this the easy way or the hard way.
Gelme be abi. Abi yapma be. Alır mıyız lan? Alamayız da olsun lan. Gene toplarım lan adam. Hilesiz olunca bu garip garip oluyor abi be. Nerede lan bunlar? Aha oha yuh çüş hepsi atlı lan. Geberdik bittik biz oğlum. Tek başıma ben bunları var ya. Tamam. Attan düştük. Öldük abi, öldük. Tamam, bitti bitti bu iş. Kaç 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 kaç. Evet. Tamam. Tamam tamam tamam. Teslim ol. Abi var ya. Öf. Güçlenemeyeceğiz abi biz bu oyunda var ya. Hayatta kalma oyunu abi bu. Tamam tamam hadi gel. Gel lan. Kaç paramız var? Of be. yetmiş beş dinar var. Az abi. Ama abi yapacak bir şey yok. Bizans aldık.
Al al al, ne kadar alabiliyorsan adam al abi. Ne kadar? Oo. beş dinarımız var. Abi be. Arkadaşlar hile yoktu ama sadece bakın yemin ederim sadece bir hile kullanacağım. O da ne biliyor musunuz? Para değil. Şöyle ışınlanma hilesi. Sadece bu. Başka hile yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Şimdi abi. Ee, ne yapacağız? Tamam. Adam topladık abi. Şimdi Konya'ya bir gidelim. Konya. Kaleye git. Lady Borge. Has kaleye değil ya. Han'a git pardon. Tamam geldik. Hmm, Konya tüccarı. Bizimle gelmiyorsun. Tamam. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bakalım haydutlar nerede? Oo, dört kişi ezikler. Gel bakalım. Bunlardan da bir şey çıkarsa satarız lan. Gel. Aldık abi, bunları aldık. Ama var ya. Adam olun lan az bir şey. Yürüyün aslanlar, gidiyoruz. Nerede lan bu itler? Ulan eziksiniz be. Kıyafetiniz yok. İniyorum attan. Bekle abi, atıma zarar vermeyin bak. Öldürürüm. Öldürün lan bunları. Bakalım. Güzel. Güzel güzel. Ölümüz yok, yaralımız yok. Firarimiz yok. Oo, az hadi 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 hadi. Öldürün abi. Helal olsun be. Tamam. Hadi be. Al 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 bunları al. Satacağız bunları abi. Önce üstümüze bir ileri giyek değil mi? Dur bakalım. Türk köylüsü yapabiliyor.
Var mı başka? Yok. Bizim şu anda Türk köylü milisi var, en iyi olan. Hmm, ne yapalım biliyor musunuz mu? Gir abi Konya'ya. Ana git abi. Allah Allah, vallahi lan. Baga girdi geri alan. Oğlum Hamza Paşa'yım lan ben. Salak. Ateş etme diyor geri zekalı, ateş mi ediyor sanki. Kılıç lan bu. Hancı. Şarap falan ısmarlayamam abi. Gözcü. Oo, gözcü aldım. Güzel güzel. Konya tüccarı emir aldık. Çık abi. Şimdi abi gidiyoruz. Nereye lan? Dur. Kıbrıs falan var lan, güzel. Oo. Bizim kaç paramı? yirmi yedi dinar. İyi lan, iyi. Artı yirmi iki, artı yirmi bir, artı dört. Üstümdeki dursun. Tamam. Bir dakika. Artı on üç. Tamam. Hmm. Of, Macar kılıcı. Bunu ver, bunu al. Tamam. Tamam abi, bunları da satacağım. Konya şehri. Pazar yerine erzak tüccarı. Ver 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 ver. Tamam, aldım paramı da. Şimdi gidiyoruz abi. Ne yapacağız? Şeye basacağız haydut sığınağını. Dur bakalım, notlar. Haydut sığınağına saldır. Kurtar. Yazıhan köyü yakınlarında. Nerede bu köy? Ah, burada. Gel bakalım. Kimsiniz oğlum siz? Oha. Helal lan. Helal olsun lan. Tamam.
E şu anda ayrılamam diyor. Ulan ben bu oyunun bug'ına var ya. Allah Allah. Niye böyle ki? Ha, rehineyi bulmam. Ulan sinir oluyorum, oyunun bug'ı işte ya. Nefret ediyorum. Neredesin lan geri zekalı? Lan rehine falan yok. Ne ayrılamam şu anda. Ulan var ya, tövbe tövbe. Oyunun bug'ına sinir oluyorum. Keşke yapmasaydım lan görevi. Koş lan koş, geri zekalı koş. Hadi hadi. Ulan daha çıkmadı. Yuh. Allah Allah. Şimdi benim buradan bir çıkmam lazım. Arkadaşlar ben kaydı durdurayım. Ee, sonra tekrar başlayalım, olur mu? Hadi öyle olsun. Çıkayım da oyundan. Çıkılmıyor da ya. Neyse çıkarım. Merhaba arkadaşlar, tekrar sizinleyim. Ee, oyunumuza devam edeceğim. Hamza Paşa. Kaydı durdurmuştum, hatırlıyorsanız. Zaten aynı videodayım şu anda. Birleştirip öyle açacağım. Yapmayacağım lan. Senin görevini yapmayacağım lan. Yapmayacağım oğlum. Senin kardeşine var ya ben. Allah Allah. Bu ne abi? Bana ne? Ne yapacağım lan seni ben? Çıkmadı kardeşim. Ben onu bunu bilmem. Gözcü tamam. Tamam Allah, ben onu bunu bilmem. Ben saldırırım, alırım paramı da. Envanter elli altı dinarım var zaten. Al.
Köy merkezine girdim. Güzel abi. Çık abi. Şimdi abi başlamadan önce dur, Samsun'dan biraz adam alak. Güzel. Ankara'dan da biraz. Yok mu lan para? O altı dinar kalmış. Dur bakalım. O zaman saldır şu çapulculara. Haydi aslanlarım. İleri ya Allah. Hadi ben sizi ileride bekliyorum. Nerede lan bunlar? Şu an yanlış gidiyoruz. Tamam, şimdi doğru. Hadi abi indirin hadi. Helal. Türk iyi lan. Türküz ya biz, iyiyiz abi. Şu arkada dur. Bu değil. Türk lan bunlar. Milis. Gözcü, Bizans Acemi. Tamam abi. Alamıyoruz ya. Heh, al abi, al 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 bunları al. Tamam abi. Tamam abi. Sat bunları Konya'da. Ee, pazar yeri zak. Ver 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 ver. Oh, paraya para diyoruz lan. Paraya para demiyoruz lan. Şimdi abi şu, pardon, Kıbrıs'tan adam alsak ne olur acaba? Dur. Kıbrıs acemisi olarak mı geliyor? Ne geliyor? Acemi asker olarak geliyor. Tamam. Tamam, terfi ettik abi.
yirmi beş tane askerimiz var abi. Afyon'dan da al abi. Alamadık abi. Eskişehir'den de al abi. Alamadık abi. Bizans'tan al abi. Yiyecek bir şeyimiz yok mu şimdi bizim? dokuz dinar kalmış. Dur bakalım. Son kez bir yere saldırıp yiyecek alalım. Dur. Onlara saldıramam. Onlar atlı. Bizim kime saldıralım? Çapulcu varsa onlara. Varsa o da. Ulan yok mu hiç? Heh, sabah oldu. Çıkar şimdi. Heh, buldum. Gel gel gel. Gel abi gel, sizi bağlayalım. Paraya para de-, demeyeceğiz ha, bunları öldürdük mü? Bu, bunları öldürüp satacağız. Yemek alacağız. Yani erzak alacağız. Sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Koş koş koş. Doğru mu? Aynen doğru. At ok at. Alıyorum abi ben. Ölüyorum ben abi. Siz halledin, ben ölüyorum. Aldık mı? Aynen. Aynen abi aldık. Tamam aldık. Canımız aşırı az bu arada. Alamıyoruz. Oh al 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 hepsini al. Tamam mı? Tamam abi. Şimdi bu kaç artı sekiz? Tamam iyi iyi. Yıpranmış artı dört artı dört.
Artı tamam abi. Envanter. Tamam abi. Konya'ya git sat abi. Sat abi, sat abi. Tamam mı? Tamam. Erzak. Bakın sığırı öteye almıyoruz. Pahalı lan. Ucuz bir şey var mı? Ekmek var. Tamam, alın ekmek yiyin. İyi gider. Tamam mı? Aldım hadi yemeğinizi de gene iyisiniz. Tamam abi, şunları da geliştirip videoyu bitireceğim. Tımarlı yeri. Tamam. Güzel. Güzel. Param yok. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.